Ve nahşuruhu yevmel kıyameti ama. Bir de biz bizim zikrimizden, bizim kitabımızdan, bizim dinimizden, bize kulluktan uzak bir hayat yaşayanları kıyamet günü ama olarak dirilteceğiz. İki gözü kör olarak haşredeceğiz. O kişi diyecek ki bakın yarın kıyamet günü Kâle Rabbi lime haşarteni ama ve kad kuntu basira. Ya Rabbi ben dünyada görüyordum. Ben dünyada görüyordum, iki gözüm vardı. Bu kıyamet günü, bu ahiret günü niye benim gözlerimi alıverdin? Niye beni ama haşrettin ya Rabbi diye sorunca bakın Allah böylelerine şöyle buyuracak. Kâle kezalik. Evet dediğim gibi dünyada senin iki gözün vardı, görüyordun ama etetke ayatuna, sana bizim ayetlerimiz geldi de fenesiteha, sen bizim ayetlerimizi unuttun. Allahu Ekber. Sana bizim ayetlerimiz geldi de sen bizim ayetlerimizle ilgilenmedin. Ne görsel ayetler dediğimiz göklerde ve yerde Allah'ın yarattığı binlerce ayet ve beyinatı, ne de işitsel ayetler dediğimiz şu Kur'an'ın ayetleriyle ilgilenmedin. Sana bizim ayetlerimiz geldi de sen bizim ayetlerimizi unuttun. Ve kezalikel yevme tunsa, bugün sen de azapların içinde unutulacaksın. Allahu Ekber. Ya Rabbi sen bizi koru. Cehennemde azapların içinde unutulmak, hali hatırı sorulmamak, bir damla suya muhtaç, bir gram oksijene ve nimete muhtaç bir biçimde dayanılmaz azapların içinde cehennemde unutulmak. Binlerce yıl değil, milyarlarca yıl değil, trilyarlarca yıl değil, sonsuza dek azapların içinde, cehennemin içinde unutulmak. Ya Rabbi böyle bir akıbetten biz kullarını koru ya Rabbi. Seni unutanlardan, peygamberini unutarak bir hayat yaşayanlardan eyleme bizi ya Rabbi. Kim ki Allah'ı unutmuşsa, kim ki Allah'ın kitabını, Allah'ın ayetlerini unutarak bir hayata yönelmişse, başta Allah ona kendisini unutturuyor. Yani Allah'ı unutturuyor ona. İkinci olarak da o kişiye kendisini unutturuyor. Allah Allah. Kendisini unutturuyor. Nasıl? Adam her şeyi düşünüyor ama kendisini düşünmüyor. İşte görüyoruz. Adam evini düşündüğü kadar, adam arabasını düşündüğü kadar kendisini düşünmüyor yahu, kendi geleceğini düşünmüyor. Arabasının üzerinde küçücük bir çizik görse, birileri bir çizik atsa, içi gidiyor adamın, aman kim yaptı diye içi gidiyor ama kendisinin inanç dünyasında, çocuklarının inanç dünyasında öyle çatlaklıklar var ki neredeyse araba girecek kadar büyüklükte ama görmüyor adamlar onu ya. Görmüyorlar.
Evlerinin boyalarını, cilalarını düşündükleri kadar gerek kendilerinin gerekse çocuklarının Allah'ın boyasıyla boyanıp boyanmadıklarını düşünmüyorlar. Hani öyle bir ayet var ya, sıbgatallah diye, Allah'ın boyasıyla boyanın diye. Adamlar Allah'ın boyasıyla boyanıp boyanmadıklarını hiç düşünmüyorlar. Çocuklarının böbreği rahatsızlanınca Ankara'ya kadar, Avrupa'ya kadar profesörünü bulalım, aman en hazık doktorları bulalım diye koşturan nice babalar, analar görürüm ki çocuklarının inanç dünyasındaki eksiklikleri gidermek üzere bir hocaya, bir medreseye, bir imam hatibe koşmuyorlarsa, yani kendilerini düşünmüyor bu insanlar. Allah korusun. Parayı düşündükleri kadar mezarı düşünmüyorlar. Yahu yakında öleceğiz. Acaba mezarda bizi neler bekliyor? Yakında ahirete gidiyoruz. Acaba cennet mi bekliyor bizi, cehennem mi bekliyor diye kendi geleceklerini düşünmüyorlar. Çocuklarının midelerini düşündükleri kadar kafalarını ve kalplerini düşünmüyorlar. Tamam, karınlarını doyurunca iş bitti zannediyorlar. Halbuki çocuklarımızın kafalarının bilgiye ihtiyacı var. Çocuklarımızın kalbinin imana ihtiyacı var. Onu düşünmüyor insanlar. Allah korusun. Mezarı düşünmüyorlar. Hani daha önce şöyle bir hadis okumuştum. Bir kişi öldüğü zaman üç şey onunla birlikte mezara kadar gider diyor Peygamberimiz. Feyerci'u ithnani ve yebqa vahidun. Onunla birlikte mezara malı, mülkü, markı, doları, parası, pulu gider. İkincisi ehlu iyali, karısı, kızı, çoluğu, çocuğu gider, akrabaları gider. Üçüncüsü ameli de onunla birlikte mezara kadar gider. İkisi geri döner diyor Peygamberimiz. Çoluk çocuğu, hısım akrabası bir saat bile başında beklemeden, bir mendil bile sallamadan geri dönerler. E tabi hayat devam ediyor, ölenle ölünmez. Malı, mülkü, serveti, samanı da geri döner. Ameli salihası onunla birlikte mezara girer ve kıyametin kopacağı ana kadar mezarda onunla birlikte kalır. Bir dediğini iki etmez, her arzusunu yerine getirir diyordu ya Peygamberimiz. Allah için bir düşünün. Yarın bizimle birlikte mezarın başına kadar gelip geri dönecek olan şeyleri çoğaltmanın mı peşindesiniz? Yoksa sizinle birlikte mezara girecek ameli salihalarınızı çoğaltmanın mı peşindesiniz? Yani malı mülkü düşündüğünüz kadar kendinizi düşünüyor musunuz? Geleceğinizi düşünüyor musunuz? Allah için onu bir daha düşünün. Evet, bu dünyada Allah'ı unutarak bir hayat yaşayanlar orada unutulacaklar cehennem azabının içinde.